Merhaba arkadaşlar. Renkli Yumaklar Sepeti kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle yine hoş, sade, örülmesi kolay bir örgü öreceğiz. Bu örgümüzü anne yeleklerinde, bebek örgülerinde, dilerseniz merserize iplerle yazlık örgülerinizde de örebilirsiniz. Ben örgümü orta kalınlıkta bir ip, üç buçuk numaralı bir şişle ördüm. Siz dilerseniz ince iplerle de salaş bir örgü yapabilirsiniz. Daha kalın şişlerle de örebilirsiniz. Şimdi örgümüze başlayalım. Şişime ilmeklerimi attım arkadaşlar. İki sıra haroşa örgü ördüm. İki sıra da düz örgü ördüm. Şimdi modelimize başlıyoruz. Kenar ilmeğimi aldım. bir, iki, üç, dört tane ipim ön yüzünde ters ilmek ördüm. Şişimi doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir tane düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. bir, iki, üç, dört tane ters ilmek ördüm. Bir tane şişime doladım. İki ilmeği birlikte ördüm. Bir düz ilmek ördüm. Tekrar iki ilmeği birlikte ördüm. Tekrar şişimi doladım. Ve dört tane ters ilmek kenar ilmeğimi ördüm. Şimdi örgümün arka yüzündeyim. Arka yüzünde bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum arkadaşlar. İpim ön yüzünde bütün ilmeklerimizi ters olarak örüyorum.
Şimdi örgümün tekrar ön yüzündeyim arkadaşlar. Kenar ilmeğimi aldım. Bir alt sırada ters ilmek örmüştüm dört tane. Arka yüzünde düz olarak ördüm. Tekrar bu ilmeklerimi düz olarak örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek örüyorum. Artırma yaptığım ilmek ve yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek örüyorum. Tekrar artırma yaptım ve yanındaki düz ilmeğimi ikisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Yine dört ilmeğimi düz olarak örüyorum. Sıramı tamamlıyorum. Şimdi örgümün yine arka yüzündeyim arkadaşlar. Arka yüzünde yine ipim ön yüzünde, bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Arka yüzünü tamamladık arkadaşlar. Tekrar örgümün ön yüzündeyim. Kenar ilmeğimi alıyorum. Yine ipim ön yüzünde bir, iki, üç, dört tane ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. Düz ilmeğimi, artırma yaptığım ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Ortadaki düz ilmeğimi örüyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. Şişimi tekrar doluyorum. Yine bir, iki, üç, dört tane ters ilmek örüyorum. Şişimi doluyorum. İki ilmeği birlikte örüyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar iki ilmeği birlikte örüyorum. Şişime doluyorum ve dört tane ters ilmek örüyorum.
Şimdi örgümün tekrar arka yüzündeyim arkadaşlar. Yine ipim ön yüzünde ve bütün ilmeklerimi ters olarak örüyorum. Örgümün arka yüzünü tamamladım arkadaşlar. Tekrar ön yüzündeyim ve modelimiz de belirginleşti artık. Bir sıra daha örelim. Kenar ilmeğimi alıyorum. bir, iki, üç, dört tane düz ilmek örüyorum. Yine burada artırma yaptım ve yanındaki ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Yanındaki düz ilmeği ve artırma yaptığım ilmeği ikisini birlikte örüyorum. Ve yine dört düz ilmek örüyorum. Yine artırma yaptığım ilmek, yanındaki düz ilmek, ikisini birlikte örüyorum. Şişimi doluyorum. Bir düz ilmek örüyorum. Tekrar şişimi doluyorum. Yanındaki iki ilmeği birlikte örüyorum. Ve dört tane düz ilmeğimi örüyorum ve sıramı tamamlıyorum. Örgümüz belirginleşti arkadaşlar. Ve modelimiz bu şekilde bir bu yüzden bir diğer taraftan artırma yaparak ajurlu bir model arkadaşlar. Örülmesi kolay, hoş, gösterişli. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma destek olur, abone olursanız sevinirim. Hoşça kalın, dostça kalın.